Faydalı Bilgiler Etkinliği kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda özellikle arıcılar, arıcılığa başlamak isteyenler, arıcılıkla uğraşanlar için kış aylarından çıktığımız ilkbaharın erken bahar dediğimiz döneminde arıların nasıl kontrol edileceğine dair bilgiler vereceğiz. Arılarımızı kontrole başlamadan önce elimizde bazı materyallerin hazır bulunması gerekiyor. Bu konuda özellikle bilgiler verelim. Öncelikle zaten bir arıcının olmazsa olmaz malzemelerinden en önemlileri üzerinde giyeceği güvenlik tedbirleri amacıyla maskesi, kullanacağı el demiri ve körüğü olmak üzere. Üç önemli materyal zaten bunlar olmazsa olmazımız. Bunun yanında körüğü demişken özellikle körüğün içinde neler yakılacağına dair çok sorular gelmekte. Sorularla ilgili de şunları söylemek istiyorum. Yakılacak olan malzeme özellikle eski arıcıların yaptığı büyükbaş hayvanların arazide gezerken dışkıladığı, bazı bölgelerde bizim bölgemizde dahil olmak üzere yaban tezeği olarak da adlandırılan tezeklerin körük içerisinde yakılmasını öneriyorlar. Özellikle bu malzeme arıcılıkta körük içerisinde yakılmaması gereken, özellikle dikkat çekiyorum, yakılmaması gereken en önemli unsurun başında gelmekte. Neden yakılmaması gerekmekte o tezek? O zaten bir hayvanın dışkısı. Biz kovanların içerisinde, arı ürünleri içerisinde bal, polen, propolis gibi insanlara şifa verecek faydalı gıda maddeleri üretmekteyiz. Bu gıda maddelerine bir hayvanın dışkısını körük olarak yapıp dumanıyla koloninin içerisine vermek, o dışkının içerisindeki isin, dumanın, bakterilerin mevcut gıda maddelerinin üzerine de bulaşmasını sağlamış oluyor. Bunun için peki biz körüklerimizde ne kullanacağız? Biz özellikle renksiz mukavva karton dediğimiz kartonlardan şu şekilde. Bu kartonları nasıl kullanacağız peki? Biz şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Bunları kestikten sonra daha sonra şöyle rulolar halinde körüğümüzün içine birer tane konacak şekilde hazırlıyoruz. İpliklerle de bağlıyoruz ve yanımızda bulunduruyoruz. Körüğümüzün yakıtı azalmaya başladığında, iç seviyesi dibe düştüğünde hemen kapağını açıyoruz. İçine bir tane bırakıyoruz. Canlandırıyoruz ve faaliyetimize devam ediyoruz bekleme yapmadan. Bunun haricinde ben bunu ayarlayamam, bulamam diyenler olabilir. Bunları bulmak gayet kolay ama burada dikkat edilmesi gereken şey şu: mukavva kartonların renksiz, saf halde olmuş olması. Bir diğer konu ise aynı şekilde Yumurta viyolleri. Bunları da elimize çok sık gelen malzemelerden bir tanesi. Yine bunun da böyle sarı, kırmızı, mavi renkli yapılanları var. Onları değil. Onlar çünkü boya maddeleriyle boyanmakta. Saf karton haliyle gelenlerini bir kenara ayırarak körük malzemesi olarak kullanabiliriz. Bu malzemelerin haricinde bir malzeme daha var. O da etrafında dere yatağı ya da gezmeye, pikniğe vesaire gittiğimizde elde edebileceğimiz dere yataklarının kenarlarındaki içinden çürümeye başlamış, artık özelliğini kaybetmiş söğüt gövdelerinde olan çürümüş söğüt parçaları var. Bu parçaları da yine körük malzemesi içerisinde parçalara ayırarak kullanabiliriz. Biz materyal olarak bunları kullanıyoruz. Aynı zamanda sezon içerisinde de yine arılarımızdaki varroa mücadelesinde de işe yarayan portakal kabuğu, mandalin kabuğu, ceviz ağaçlarının cevizlerin etrafındaki yeşil kısım özellikle acımsı, asitli bir tabaka özelliğine sahip. Bu malzemeyi yazın gölge bir yerde, güneşte değil gölge bir yerde, içindeki o özelliğini kaybetmesin diye gölge bir yerde kurutuyoruz. Onu biriktiriyoruz ve körüklerimizde kullanabiliyoruz. Yani kullanacağımız bu materyal özellikle gıda maddelerine zarar vermeyecek doğal ürünlerden elde edilmiş olmalı. Karton mukavvalar zaten ağaçlardan elde ediliyor. Söğütlerde çürümüş olan parçalar zaten doğal ağaç. Aynı zamanda yediğimiz gıda maddelerinin kabukları da zaten doğal olan ürünler. Biz de doğal olan ürünleri ürettiğimiz için zaten körüğümüzde yakıt olarak da onları kullanmalıyız. Bunları söyledikten sonra diğer bir materyal ise kolonilerimizi kış boyunca kontrol ederken özellikle kolonilerimizde aşırı derecede nemlenme, küflenme, mevcut kaybında fazla sayıda bir kayıpla karşılaşmış kolonilerimizde kovan içerisinde birikmiş olan arı ölüleri, dışkıları mevcut olduğundan kolonilerimizi anında gerekli değiştirmemizi gerektiren kolonimizi değiştirmek üzere temizliği yapılmış ruşet kovan tarzında bir kovanla kışlatıyorsak ruşet kovan, normal kovanla kışlatıyorsak ki bizde her ikisi de mevcut, normal kovan olarak temizliği yapılmış temiz kovanlarımızı da hazırda bulunduruyoruz ki kovanlarımızı değiştirmemiz gerekiyorsa hızlıca değiştirebilelim diye. Bir diğer yine son olarak şunu söyleyebiliriz. Kolonimizi açtık diyelim ki stok sorunumuz var. Kontroller esnasında neler yaptığımıza baktığımıza söylerken yine belirteceğiz. Stok sorunu yaşayan kolonilerimize ani acil besleme olarak adlandıracağımız stok teminini sağlamak üzere geçen sene kıştan ayırmış olduğumuz ballı, ballı polenli çerçevelerimizden bir kovan veya kovan mevcudumuzun durumuna göre birkaç kovan hali hazırda bulundurmalıyız ki stok sorunu yaşayan kolonimize acil besleme müdahalesini yapmış olalım. Bu bilgileri verdikten sonra biz körüğümüzü biraz önce yakmıştık. Bakalım körüğümüz hazır olsun diye sönmüş mü? Sönmemiş. Sadece biraz zayıflamış. Onu hemen biraz canlandırıyoruz. Ve koloni bakımlarımıza geçmek üzere kolonimizin yanına doğru geçiyoruz. Kolonimizin kapağını açmadan önce özellikle şunları söylemekte fayda var. Kolonimizde erken bahardaki ilk açılışlarda neleri kontrol edeceğiz? Bir, öncelikle kovanı açar açmaz zaten kovanın içindeki durum. Aşırı derecede başta da söylediğim gibi nemlenme var mı, küflenme var mı? Koloni içerisinde arı kadrosunda bir kayıp varsa bu kaybın arı ölülerinin kovan içerisinde tabaka şeklinde duruyorsa arımız bunları sırayla hepsini tek tek atmaya çalışacaktır. Bunları atmaya çalışmasın diye zaten biraz önce göstermiş olduğum boş kovanlarımızı, temiz kovanlarımızı bu yüzden hazırlamıştık. İlk kontrolde zaten kovan kapağını açar açmaz bu kontrolü yapmış oluyoruz direkt. Kovanımızın durumunu görmüş oluyoruz. Çıta kontrollerine geçtiğimizde ya da bazı bölgelerimizde çerçeve de denilebiliyor. Çerçeve kontrollerine geçtiğimizde yapacağımız şey ise şu. Diyelim ki biz arımızı 3 çerçeve soktuk. Arımız, kolonimiz sönmüş mü, sönmemiş mi? Bunun bir zaten kontrolünü yapacağız. Sönmüşse bu koloniyi otomatikmen kenara ayıracağız. Eğer sönmemişse neye bakacağız? Sönmemişse sırayla çıtaları kontrol ederken 1. Stok kontrolüne bakacağız. Arımızın stok durumu ne durumda? Yeterli seviyede mi? Bizim bakım kontrollerimize bir sonraki bakımımızda müdahale edecek kadar içinde stoğu var mı? Strese girmiş durumda mı? 2. Arının yavrusal faaliyeti ne durumda? Yavrulama ne durumda? Buna bakacağız. Bu aynı zamanda bize iki şeyi gösterecek. Yavru durumu hem arının güç durumunu, ne kadar hızlı ilerlediğini, ana arının sağlıklı olup olmadığını, daha başında ana arının varlığını bir kere bize göstermiş olacak. Ana arı kontrolünü yapacağız. Ana arımızda sakatlık, kanadında yırtılma, kopma, ayağında yine aynı şekilde kopmalar var mı? Ana arımız sağlıklı mı? Bunu görmüş olacağız. Ve bu şekilde kolonimizi kapatacağız. Bütün bu dediğimiz çalışmaları yaparken de, kolonimizi kontrol ederken de olabildiğince hızlı olacağız. Bütün kolonilerimizi aynı şekilde kontrollerini yapacağız. Çünkü erken baharda özellikle güneşli, durgun havaların olduğu arı bakımını yapabileceğimiz süre oldukça sınırlı. Şimdi biz bu anlattığımız şeyleri aynı şekilde uygulamalı olarak da göstermiş olacağız.
Körüğümüzü canlandırıyoruz. İlk kolonimizle başlıyoruz. Hemen kapağını açıyoruz. Koloniyi ilk açarken koloniye arka taraftan bakıyoruz zaten. İçine biraz duman sıkıyoruz. Böylece kolonimiz sakinleşmiş oluyor o duman sayesinde. Tabi bu arada maskemizi de örtüyoruz. Evet. Şimdi sırayla bu dediğimiz kontrol yapıyoruz. Kovanı açtık. Zaten kovanı açar açmaz direkt biz bu kolonimizi 3 çerçeveyle kışa sokmuşuz. Durumunun ne olduğuna bakacağız. Bir şurupluk artı 3 çerçeveyle kışa girmiş kolonimiz. Kovanımızın direkt iç kısmında nemlenme, küflenme ya da içinde arı tabaka ölüsü var mı tabaka şeklinde. Arımız boşuna çalışmakla uğraşmasın. Buna bakıp hemen kovanımızın değişip değişmeyeceğimize zaten karar veriyoruz. Bizim kovanımız şu an temiz olduğu için böyle bir değişime ihtiyaç bulunmamakta. Hemen çıta kontrolleri, stok kontrolleri, ana kontrollerine başlıyoruz. Sırayla çerçevelerimizi açarak başlıyoruz çıta kontrolüne. Son çıtamızın yüzünde polenli çıta ve stoğu az kalmış ama yine de üzerinde faaliyette bulunan mevcut arı kadromuz var az da olsa. Bunu yerine koyuyoruz. Herhangi bir yavru faaliyeti o çıtamızda yoktu. Diğer çıtamızı alıyoruz. 3 çıtayla girmiş bu kolonimiz. Biraz zayıflamış. Kadrosunda biraz düşüş olmuş. Ama ana arımızın varlığını zaten yavru alanımızla birlikte ki biz Sivas şartlarında yoğun soğuk kış şartlarının geçildiği bir bölgede bu işi yapıyoruz. Bu videoyu da şu anda bu şartlarda çekiyoruz. Yavru sahasını yeteri kadar açmış. Burada yine stoklu kısmı var. Arka tarafı çeviriyoruz. Arka tarafta yine aynı şekilde yavru sahasını, burayı komple yavru sahası olarak açmış arımız. Stoğunda azalma var ama biz devamlı kontrol edeceğimiz için şu an için yeterli. Acil hızlı bakımlarda buna bakmamıza gerek yok. Diğer çıtamıza geçiyoruz. Bu arada ana varlığımızı görmüş olduk yavruyla birlikte. Hemen diğer çıtamızı elimize aldık. Evet, diğer çıtamızı elimize aldığımızda bu çıtamızda da bir yavru faaliyeti olduğunu görüyoruz. Arka tarafını çeviriyoruz. Arka tarafta herhangi bir yavru faaliyeti yok. Zaten 3 çıtadan oluşmaktaydı. İç kısımda yavrulamaya başlamış kolonimiz. Bu arada çıtamızı elimize alır almaz da zaten çıtamızın üzerinde bakın ana arımızı da burada görmüş oluyoruz. Yakınlaşabilirsek ana arımızı da görmüş olsunuz arıcılarımız. Bakın ana arımız burada.
Geziyor şu anda, kontrollerini yapıyor. Genç, daha yeni bir ana arı. Geçen sene bölmüştük bu arıyı zaten. Zayıf olmasının nedeni biraz daha aslında o. Kışa 3 çerçeveye sıkıştırarak iyice sıkışmış vaziyette girmişti. Kadrosunda biraz azalma olmuş ama genç ana arıyla bu kadroyla zaten bu arımız yeteri kadar güce sahip bir şekilde sezona girecektir. Daha erken bahardayız. Şu an ilk kontrollerini yapıyoruz. Şurupluğumuzun da altında yine bir parça yoğun beslemeyle birlikte oluşmuştu. Onun üzerinde de yine stoklu kısmıyla birlikte durmakta. Şurupluğumuzu da yine yerine koyuyoruz. Bu kolonimizde herhangi bir sıkıntı yok. Kolonimiz sönmemiş. Ana arı gayet sağlıklı ve hayatta. Yumurta faaliyeti alanını yeterli büyüklükte çerçeveye sıkıştırmış. Çerçevelerimizi tekrar sıkıştırıyoruz ve kolonimizi kapatıyoruz. Biz bu kovanımızı aslında değiştireceğiz, başta da söylediğim gibi. Çünkü hani sadece kovanın pis olması önemli değil. Kovanlarımızda arıza da meydana gelmiş olabilir. Bizim kovanımızın tutamacında burada tutamaç yerinde bir budak olduğu için budak noktasından kırılmış ve şu anda bu tutamaç yeri kırık durumda. Biz bu kovanımızı değiştireceğiz ama şu an için böyle bir müdahaleye gerek görmüyoruz. İkinci kovanla hızlı bir şekilde bir daha nasıl hızlıca kontrol edeceğimize bakalım. Ondan sonra bu şekilde tüm arılarımızı kontrol etmiş olacağız. Tüm arıcılığa başlayacak olan, yeni başlayan, arıcılıkta bilgisi olmayan tüm arıcılarımız bu konuda en azından bir bilgi edinmiş olurlar. Hemen içine biraz hava duman veriyoruz. Bir iki saniye, birkaç saniye bekliyoruz ve üstündeki örtüyü alıyoruz. Evet, bu kovanımıza da bakıyoruz. Yine kovanımız bizim temiz. Özellikle ben şunu kapatıp kovanımız hakkında, temizliği hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Bizim kovanlarımızın bu şekilde nem ve küften ari olmasının en önemli sebebi, en büyük etken maddesi birincisi şu. Bir kere kovanlarımızı yere direkt temas edecek şekilde koymuyoruz. Özellikle kolonilerimizi, kovanlarımızı mümkünse yerden 40-50 santim, 60 santim yukarıda sehpa üzerine kaldırmamız gerekiyor. Özellikle kışın kar yağdığında, ki biz Sivas şartlarında yapıyoruz, kovanlarımız neredeyse tamamı kar altında gömülü kalabileceği için özellikle biz yukarı kaldırdığımızda yerden, topraktan yağmur, kar, nem olayını, su olayını bir kere kovanlarımız çekmiyor. Sehpa üzerinde havadar oluyor. Bir diğer en önemli unsurlardan biri ise kovanlarımızın Normal kovanlarımızın tamamının özellikle polen tuzaklı kovanlar kullanıyoruz olmamız alttan havalandırma sağlıyordur. Üstünü ise böylesi kovanlarımızda biz şeker çuvalı kullanıyoruz. Yalıtımının güzel olması gerekiyor ki şeker çuvalı da bu konuda gayet güzel yalıtım sağlamakta. Ruşet kovanlarımızda peki ne yapıyoruz? Ruşetlerin altında böyle bir havalandırma yok denebilir. Evet, ruşetlerde böyle bir havalandırma yok ama biz ruşet kovanlarımızın altına kendimiz kovanlarımızı aldıktan sonra altını keserek altına görüntüdeki gibi tel ızgara yapıyoruz. İnce gözenekli, çok ince gözenekli, arının çıkıp giremeyeceği tel ızgara sistemi kurarak böylece ruşet kovanlarımızda da aynı şekilde havalandırmayı sağlamış oluyoruz. Deminki ilk baktığımız kovanda da dikkat ederseniz herhangi bir nem, küflenme vesaire yoktu. Gayet kovanın içi temiz ve sağlıklıydı. Normal kovanlarımızda da polen tuzaklı olduğu için kovanımız alttan yine havalandırması mevcut olduğundan herhangi bir nem, küf bulunmamakta. Şimdi biz kovanımızın hızlıca bakımına devam edeceğiz yeniden. Evet, kovanımızı açtık. Bu kolonimizi 5 çerçeveyle kışa sokmuşuz. Bir şurupluk 5 çerçeve. Kovanlarımızın yanında biz aynı zamanda daraltma amacıyla da şu şekilde kontraplaklar kestirdik. Çerçeve büyüklüğünde. Bunları tamamen hazırlayamadık daha henüz biz ama şu anda bu şekilde içine koyarak kullandık. Özellikle bu kontraplakların üzerine normal çerçeve üst çıtasının içindeki kanalı genişletecek içine yerleştireceğiz. Üst çıta halinde böylece içine girip çıkacak ve içeride devrilme durumu vesaire de olmamış olacak. Yine kovanımız temiz. Bu çıtamızı özür diliyorum. Çıtamızı değil, bölme tahtamızı kenara alıyoruz. Çıtalarımızın hızlıca kontrollerine başlıyoruz. Önce çıtalarımıza bakarken stok kontrolünü de yapıyoruz. Kolonimizin içerisinde gayet güzel. Yine 5 çerçeveyi saracak bir arı mevcut ve içerisinde stok durumu var. Stok sıkıntısı göründüğü kadarıyla yok. Ama içeride neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Bir sonraki çerçeve. Evet, bu çerçevemizin stok sıkıntısı bir yüzünde var, diğer yüzünde yok. Ama yavru faaliyeti dikkat edilirse çıtamızın Sivas şartlarında erken baharda gayet iyi durumda. Yavru sahasını neredeyse çıtanın yarısı büyüklüğünde açmış. Diğer yüzünde de aynı şekilde çeviriyoruz. Yavru sahasını çıtanın yarısına neredeyse almış. Bu yüzünde bir stok sorunu var ama içindeki diğer çerçevelerdeki stoklar ve arka yüzünde üst kemerdeki stoklar şu an için idare edecektir. Yine poleni de mevcut.
Bu yavrulu çıta. Buna bakıyoruz. Evet, kolonimizin bu çıtasında da yine aynı şekilde yavru sahası komple oluşmuş orta kısım. Burayı da aynı şekilde yavruyu bir sökmüş orta kısımdan tekrar yumurtlamış ana arımız. Etrafı da sırayla sökülmeye başlayan, bakın hatta şurada sökülecek olan yavrular da mevcut. Yeni şundan yeni çıkmış. Bu esnada şunun da hemen kararını vermiş oluyoruz. Ana arımızın varlığıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Henüz göremedik ana arımızı burada. Ama ana arımızın varlığından haberdarız. Hemen fazla beklemeden çıtamızı yerine koyuyoruz. Diğer çıtamıza geçiyoruz. Bu çıtamızda da aynı şekilde yine yavru sahasını ana arımız buraya açmış. Üst kemerinde incece bir stok miktarı bulunmakta. Arka tarafı da yine yavru sahası kısmen küçük de olsa açmaya başlamış yavru sahasını. Bu arada ana arımızı da yine görebilir miyiz diye bakıyoruz. Ana arımızı da yine göremedik. Devam ediyoruz. Ana arımızı özellikle görmemiz gerekmiyor ama görebilirsek bunun avantajı bize şu olacak. Ana arımızda başta da söylediğim gibi kanadında kopma, bacağında kırılma, sakatlanma var mı? Ana arımız sezonda bize yeterli güce çıkarabilecek şekilde sağlıklı mı değil mi? Bunu görmüş olmak amacıyla ana arımızı görmek istiyoruz. Yoksa yavru faaliyetine baktığımızda zaten ana arımızın normalde yeteri yavrulama faaliyetiyle görevini yaptığını görmüş oluyoruz. Hemen son çıtamıza da bakıyoruz. Bu çıtamızın yüzü komple polenli ve ballı, stoklu durumda. Herhangi bir yavru faaliyeti yok. Arka yüzü zaten boş. Aynı şekilde şurupluğumuzun altına da yoğun besleme nedeniyle dalak asılmıştı. Ama içinde herhangi bir şey bırakmamışlar zaten. Onu tüketmişler. Çıtalarımızı böylece kontrol etmiş oluyoruz. Tekrar hızlıca yerine yerleştiriyoruz. Bölme tahtasını tekrar sıkıştırıyoruz. Örtüsünü örtüyoruz. Ve kovanımızı kapatıyoruz. Sırayla başlamış olduğumuz bu kontrollerimizi tüm kovanlarımız için Tamamlayacağız. Bütün kolonilerimizde sönmüş olanlar varsa onları çıkaracağız, ayıracağız bakım ve temizlik işlemleri için. Sönmeyen kolonilerimizde de başta da söylediğimiz uygulamaları, incelemeleri yapacağız. Eğer içinde stok sorunu olan varsa yedekte bulundurduğumuz stoklu çerçeveden içine birer tane sırayla bırakarak hepsini bir anda bütün çıtaları alıp değiştirmiyoruz bu arada. Bir tane çıtayı koyuyoruz. Arımız zaten o stoklu olan çerçeveye doğru yürüyecektir. Boşalan çerçeveyi alıyoruz. Son koyduğumuz o stoklu çerçevenin yanına bir tane daha stoklu çerçeve ekleyebiliyoruz elimizde varsa. Sırayla bu şekilde boş çerçeveleri, yavrusuz çerçeveleri alıyoruz ve kolonimizi düzenliyoruz. Kolonimizi düzenlerken de özellikle şunu belirtmek istiyorum. Sağlıklı olan bir kolonide özellikle koloni içerisinde kaç çerçeve varsa sıralama düzenlemesi şu şekilde olmalı. Örnek veriyorum, 5 çerçeve kolonimiz var. 3 çerçevesinde yavru, başlardaki birinci ve son 5. çerçeve polenli, ballı, stoklu çerçeve olmalı. Yani birinci çerçeve ballı polenli, ikinci, üçüncü, dördüncü çerçeveler yavrulu çerçeveler, beşinci çerçeve yine ballı polenli çerçeve olarak yerini almalı. Bütün kolonilerimizin bakımları bu şekilde olmalı. İlkbaharda özellikle biz kolonimiz eğer zayıf kadroya sahipse bu duruma getirmiyoruz tabii ki. Burada yapmamız gereken en önemli şey şu: kolonimizin gücünü sağlayıp o bütün çerçeveleri sarana kadar ki ilk kolonimizde mesela ilk kovanımızın bakımında zayıf olduğunu söylemiştik. Herhangi bir çerçeve eklemesi yapmıyoruz. Gerekirse kolonimizi o bölme tahtasıyla bölerek sıkıştırıp orada bütün çerçevelerin özellikle yavrulama faaliyeti en ortadaki çerçevenin orta kısmındaki göbekten başlayarak yavrulama faaliyeti başlar sezona başlarken ve daha sonra iki yüzüne birden ortadaki çerçeveyi yaptıktan sonra yanlardaki sağ ve soldaki çerçevelerin o yavrulu çerçeveye bakan iç kısmına yavruyu atar. Orayı tamamladıktan sonra o çerçevelerin dış kısmına döner. Sırayla dışarıya doğru elips şeklinde açacaktır. Bu şekilde kolonimiz birinci ve beşinci çerçevenin iç kısımlarını da komple yavru alanı haline getirene kadar bekliyoruz. Yavru haline getirdikten sonra birinci ve beşinci çerçevenin dış kısımlarına yavru attığını görene kadar herhangi bir çerçeve eklemiyoruz. Zaten besleme materyali olarak kullanacağımız şurup veya bal eğer veriyorsak, elimizde artan ballarımız var da veriyorsak, onları vereceksek onlarla beslemeye tabi tuttuğumuz için stok sorunu anlamında sıkıntı olmaz. <clears throat> Bu yüzden ilkbaharda, ilk böylesi soğukların gelip gittiği havalarda arımızı direkt serbest bırakmıyoruz. Çıta istiyor bizim arımız diye arımıza çerçeve vermiyoruz. Arımızın iyice sıkışmasını bekliyoruz. Birinci ve beşinci çerçevenin dış yüzeylerine de yavru atana kadar bekliyoruz. O yavruyu attıktan sonra zaten o esnada kadrosunu yeteri kadar güçlendirmiş olacaktır. Çerçeve faaliyetlerine ondan sonra başlayacağız. Zaten videolarımızda da biz videolarımızı çekerken çerçeve isteyen kolonimizi de göstereceğiz. Çerçeve verilmesi gerekeni de verilmemesi gerekeni de göstereceğiz. Bu anlamda kolonilerimizin çıta çerçeve düzenlemesini de bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bu şekilde kolonilerimizle ilgili ilkbahar, erken ilkbahar, ilk kontrollerinde neler yapmamız gerektiğine, neleri hazır bulundurmamız gerektiğine, elimizde nelerin hazır olması gerektiğine dair bilgileri verdik. Devamı gelecek olan videolarımızda zamanı geldikçe hangi kolonimize nasıl müdahale edileceğine dair de çeşitli bilgilendirmeler yapacağız. Şimdilik videomuza burada son verirken hepinize bol kazançlı, hayırlı sezonlar diliyorum. Herkese kolay gelsin, iyi günler.